Konuşmamız gereken şeyler var serisinin bu bölümünde geçen gün bir araştırma okurken denk geldiğim bazı çarpıcı birkaç noktayı sizinle paylaşmak istiyorum. Bu araştırma raporu Aydın'da Adnan Menderes Üniversitesi'nde Profesör Doktor Mehmet Eskin'e ait bir araştırma raporu. Yanlış hatırlamıyorsam iki bin on iki yılına ait bir rapor. Bu raporun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan detaylı bilgiye sahip olmak istiyorsanız okumanızı öneririm. Bakalım bu araştırma raporunda ne gibi çarpıcı sonuçlar çıkmış. Bugün bunları size anlatmaya çalışacağım. Bu şöyle bir araştırma. otuz dört tane çift, yani altmış sekiz kişi bir çift terapisine başvuruyor. Bu çift terapisine başvuran katılımcılara da işte evlilik doyumlarını ölçüyorlar. Çift terapisinin ne kadar başarılı olacağına dair inançlarını ölçüyorlar. Bu çift terapisi için ne kadar çaba sarf edeceksiniz bu ilişkiyi düzeltmek için, bunu ölçüyorlar ve bir takım işte sosyodemografik bilgiler alıyorlar. Ne var? İşte cinsiyet varmış, yaş var, işte çocuk sayısı, kaç yılında evlendiler, ne kadar süredir evliler, işte eğitim seviyeleri ne, ailenin gelir durumları ne, işte kaçıncı evlilikleri, daha önceden bir destek aldılar mı almadılar mı gibi bir takım alt şeyleri ölçüyorlar. Şimdi buradan çıkan en çarpıcı sonuçlardan bir tanesi şu ki bizim evliliğimizin bir döneminde bu ilişkide şiddet oldu diyenlerin oranı yüzde yetmiş beş. Fiziksel şiddet oldu diyenlerin oranı ise yüzde elli yedi. Peki şimdi burada artık şey kısmına geçelim. Bu erkeklerin ve kadınların evlilik doyumlarını neyin etkilediğine bakıyorlar. Araştırmanın en büyük konularından bir tanesi bu. Ve burada çok çarpıcı bir, bence çarpıcı yani bir kısım şu. Erkeğin evlilik doyumunu iki tane şey düşürüyor. Bunlardan ilki, erkeğin evlilik doyumunu iletişimde eşlerinin kendisini dikkate almaması, ciddiye alınmama, eşinin kendisini dinlememesi, duygu ve isteklerini anlamaması yatıyor. Tekrarlayalım. İletişimde eşlerinin kendisini dikkate almaması, dinlememesi, duygu ve isteklerini anlamaması ve ciddiye almaması yatıyor. Bunlar erkeklerin evlilikten aldıkları doyumu, tatmini düşüren ilk faktör. Buna olumsuz etkileşim deniyor. İkinci kısımda erkek eğer bu ilişkide bir şiddet görüyorsa, şiddet görüyorsa derken şiddet uyguluyorsa ya da şiddet uygulanıyorsa kendisine, bu da evlilik doyumunu düşürüyor. Burası bence diğer araştırma raporlarında benim görmediğim bir şeydi. Çünkü sanki hep halk tarafından da şöyle düşünülüyor. Yani şiddeti erkek uyguluyor. Ekonomik ya da işte duygusal ya da fiziksel, cinsel neyse. Ve erkek uyguladığı için burada mağdur kadın ve kadın tabii ki evlilik doyumu düşüyor gibi bir yanılgıya kapılıyoruz ya da kapılıyorsunuz. Ama burada araştırma raporunda çıkan şey, erkek fiziksel ya da cinsel, yani şiddetin herhangi bir türünü uyguladığında erkeğin de evlilik doyumunun düştüğü yönünde. Erkeğin evlilik doyumunu artıran faktör ise bu araştırma özelinde çocuklarının olup olmaması. Çocuk olma durumu erkeğin evlilik doyumunu artırıyor olarak gözlemlenmiş. Peki şimdi kadının evlilik doyumuna ne olduğuna bakalım. Yani evlilik doyumunu ne artırıyor ya da azaltıyor.
Burada erkeğinkiyle paralel bir şekilde kadınlar da bu ilişkide şiddet var diyorsa kadınların da evlilikten aldıkları doyum, yani tatmin düzeyi düşüyor. Bu gayet anlaşılır zaten ya da bizim de tahmin ettiğimiz buydu. Ve burada erkeklerden farklı olarak, yani bu ilişkide şiddet var diyorsa evet evlilikteki doyum düşüyor ama kadınların evlilik doyumunun bu evlilikteki şiddetin haricinde eşlerine duygularını ve sorunlarını açamama, yani duygusunun ve sorunun ne olduğunu anlatamamayla bir şey isterken eşinden korkma davranışları bu ilişkideki kadınların evlilik doyumlarını azaltıyor. Tamam, o zaman kadınlarda da iki tane şey var. Bir, şiddetin var olması. İki, eşlerinden korkma. Yani bir şey isterken korkma, sorunlarının derdini anlatırken eşine karşı çekiniyorsa burada da kadının evlilik doyumu düşüyor. Kadının evlilik doyumunu artıran etmen ise kadınların geç yaşta evlendiklerinde evlilik doyumlarının daha e, yüksek olduğu bulgulanmış. Ama buradaki şeyi de unutmayın. Bu araştırmanın negatif yönü e, sadece Aydın ilinde altmış sekiz kişiyle yapılıyor olması. Yani bunu çok daha geniş bir e, örneklemde, yani tüm Türkiye genelinde on binlerce kişinin katıldığı, işte kadın erkek ya da evli çiftlerin katıldığı bir araştırma olsaydı belki sonuç farklı çıkabilirdi. Bunu tüm Türkiye'ye ya da insanlığa genellemek belki birazcık zor olabilir ama en azından bu şey kısmı, şiddet kısmına katılıyorum. Şiddet ilişkideki doyumu hem erkek hem de kadın tarafından alınan doyumu düşürüyor. Sonrasında ilişkinin düzelebileceğine dair inancı araştırmış katılımcılar. Yani inançları ne etkiliyor diye. Bir, erkekler için bakıldığında erkeğin evlilik doyumu artıyorsa bu ilişkinin düzelebileceğine dair inançları da artıyor. İkincisi, erkeğin bu ilişkinin düzelebileceğine dair inancının artmasındaki ikinci sebep ise, burası ilginç geldi bana, işte burayı özellikle paylaşmak istiyorum. Sorunu kadında görüyorsa, yani erkek eş sorunu karısında görüyorsa burada terapinin başarılı olacağına dair inancı düşük. Erkek sorunu kendisinde görüyorsa terapinin başarılı olacağına dair inançları yüksek. Kadınlarda bu durum ne etkiliyor? Kadınlarda eğer korku varsa, kendisini ifade etme korkusu, eşine bir şeyleri açabilme ya da anlatabilme korkusu varsa terapinin başarılı olacağına dair inançları düşüyor. Ve burada erkeğinkiyle paralel bir şey var. Ee, sorunu erkekte görüyorsa terapinin, çift terapisinin başarılı olacağına dair inançları artıyor. Güzel. En azından aynı fikirdeler. Yani erkek de kadın da, anlatabildim mi? Erkek ve kadın da sorunu e, erkekte görüyorsa terapinin başarılı olacaklarına dair inançları yüksek. Ama erkek de kadın da sorunu kadında görüyorsa bu kadının da erkeğin de terapinin başarılı olacağına dair inançlarını maalesef negatif yönde etkiliyor. Çıkan şey şu, bütün araştırma genelinden işte birkaç sefer içerisinde geçiyor. Şimdi kadın şiddet görüyorsa bir kere çabalamak istemiyor ve kadın sorunu eşinde görüyorsa terapiye Şans tanıma oranı, yani terapi alma isteği daha yüksek. Sorunu eşinde görüyorsa. Yine son bir istatistikle paylaşıp videoyu daha da uzatmadan sonlandırmak istiyorum. Katılımcıların yüzde kırkı çift terapisine gelmenin öncesinde ayrılmış veya ayrı oturmuş olduklarını beyan etmişler. Yani fiziken bir şekilde bu çiftler ayrılmış ya da duygusal olarak, yani ya da belki bir boşanmayla yüzde kırkı ayrılmış bir şekilde bulunduktan sonra çift terapisine gidiyorlar. Bu maalesef çok benim de çift terapisinde yani çok sıkça gördüğümüz bir şey ya ev içerisinde iki yabancı olduktan sonra ancak çift terapisine geliniyor ya da belki işte diyor ki biz yedi aydır ya da bir yıldır işte ayrı evlerdeyiz. Çift terapisine artık boşanmanın öncesinde bir gelmek istiyoruz gibi belli bir limit tükendikten sonra geliyor. Peki en son şu şeyi de özetleyip videoyu sonlandıralım. Erkeklerin evlilikten aldıkları doyumu belirleyen etmenlere bakıldığında iletişimde eşlerinin dikkate almaması, kendilerini dinlememesi, duygu ve isteklerini anlayamaması, ciddiye alınmaması ve benzeri olumsuz davranışlarla eşler arası şiddet olaylarındaki fazlalık evlilik doyumlarını azalttığı vurgulanmış. Çocuk sahibi olmak da evlilik doyumlarını artırıyor. Bunlar erkekler için. Peki kadınların evlilik doyumlarını ise şiddet olaylarının sayısı ile eşlerine duygularını, sorunlarını açamama ve bir şey istemekten korkma evlilik doyumlarını azaltıyor. Geç evlenme ise evlilik doyumlarını artırdığı bulgulanmış. Eşler arasında şiddet olayları ve iletişimde yaşanan sıkıntılar hem erkek hem de kadın için evlilik doyumunu azaltmaktadır. Erkekler iletişimde sayılma, dinlenme, ciddiye alınma, duygu ve isteklerinin bilinmesine önem verme, bunlar erkekler için önem taşırken kadınların da eşlerine duygularını ve sorunlarını ve isteklerini korkmadan anlatabilme, ifade edebilmenin önemli olduğu bulgulanmış. Yani erkekler sayılmayı ve ciddiye alınmayı, anlattıklarının önemsenmesini istiyor. Kadınlar da bir şeyleri korkmadan ifade edebilmeyi istiyor. Evet, burası zaten bizim bugüne kadarki, şimdiye kadar size anlattıklarım kısmıyla da birçok örtüşen yer var. Ama benim dediğim gibi en çok şaşırtan kısım erkek de kadın da e, sorunu erkekte görüyorsa ikisinde bu ilişkinin düzeleceğine dair inançlarının fazla olması. Burayı biraz daha üzerinde düşüneceğim. Yani bunun çok daha derin anlamı olsa gerek. Ama yine e, terapi şeyin, araştırmanın en derin sonuçlarından bir tanesi, eğer ilişkinin düzeleceğine dair bir inançları varsa çabalama şeyleri de artıyor. Aynı oranda yüksek bir paralellik gösteriyor. Ee, böyle. Umarım sıkmadan bu araştırmayı özetleyebilmişimdir ve bir şeyler bilimsel anlamda katkı sağlayabilmişimdir. Dediğim gibi araştırmanın raporunda yine açıklamalar kısmına bırakacağım. Tam metni okumak isteyenler varsa oradan yararlanabilirler. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Kanalda hala abone olmadıysanız şuraya bıraktığım ufak resme tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı da izlemek için şu aşağı bıraktığım izleme listesine bir göz atmanızı öneririm. Görüşmek üzere.